Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle arkadaşlar nasıl video yapılacağını, intro yapılacağını sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle girerken video show arkadaşlar, Play Store'dan şimdi sizlere göstereceğim. Ee, hadi video show arkadaşlar. Show ilk baştaki arkadaşlar. Video show video. Hemen çıkalım. Hemen video show'umuza girelim arkadaşlar. Ee, açılıyor. Bize gerek olan sadece boş intro yükleyin yeter. E, video düzenleme diyoruz arkadaşlar. Şimdi e, download yüklediğimiz şeyler. Sonra buraya tıklıyorum. Bir tane intro seçiyorum. Başla diyorum. Böyle intro. İşte böyle intromuz var arkadaşlar. Ee, e, müziği se- seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu. Bakalım uyacak mı? Bakın. Uymadı. Tamam, böyle kalsın. Pro düzenleme diyelim. Alt yazıdan. Ee, şu şuraya. Yok. Bu intro arkadaşlar böyle bize uygun değil. Başka intro seçelim arkadaşlar. Şunu mesela. Ay, birleştirdim ikisini, özür dilerim. Şunu çıkar. Evet, böyle intro. Evet. Pro düzenleme dedik. Alt yazı diyelim. Sonra tam böyle yaparken tam böyle yaptı. Yazı yazacağız. Komik çocuk yazalım. Komik çocuk. Şöyle tam uyacak şekilde. Tamam, uydu. Oldu. Ona kadar buradan.
Evet, büyüklüğünü ayarlayacağım. Desktop ayarlarını, rengi ne olsun? Siyah olur. My font işte hmm, komik çocuk, böyle büyütelim biraz daha. Tamam. Büyütemiyorum şunu ya. Tamam, böyle oldu. Şimdi okey tıklıyorum. Tekrar izleyelim. Böyle bir e, işte şeydi, introydu. Şimdi bunu e, galeriye kaydet diyorum ya da YouTube'a atabilirsiniz. Hemen de şey kaydediliyor arkadaşlar. E, arkadaşlar böyle daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.